Münafığın biri ölüyor Medine'de, münafık. Herkes biliyor, bütün Medine. <clears throat> Onun münafık olduğunu biliyor. Müslüman değil. Dilinde Müslüman, camide ama gavur aslında. Ölüyor, cenazesi de mescide getiriliyor. Demek o zaman da öyle. Her Müslümanım diyenin cenazesi geliyormuş bak demek ki. Efendimiz tekbir alacak, cenazeyi kıldıracak. Hazreti Ömer önüne geçiyor cenazeyle. Efendimiz diyor hayır diyor, kılamazsın bunu. Çekil diyor ya Ömer. Hayır ya Resulallah, bu adam münafık olduğunu herkes biliyor. Bunun cenazesini kılma diyor. Efendimiz tekbir alacak, Hazreti Ömer kollarını indiriyor. Yapma diyor ya Resulallah. Yapma. Bu adam münafık, kıldırma bunun cenazesini. Efendimiz kıldırıyor. Ama Hazreti Ömer acayip adam tabii. Hazreti Ömer de orada. Efendimiz'e isyan etmiyor. Uyarıyor yani. Bir de bunlar eski arkadaş ya, öyle düşün. Sonra ayet iniyor. Diyor ki ayette onların diyor ebedi cehennemliktir. O ölenleri anlatıyor, münafıkları. Onların diyor cenazesini kılma, mezarlarına da gitme diyor.